Herkese selam arkadaşlar. Niye böyle bir giriş yaptım ki? Herkese selam. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Şu anda Azerbaycan Bakü'deyim bildiğiniz üzere ve bugün de sizinle beraber Formula biri izlemeye gidiyoruz. Formula bir yarışını. Küçüklüğümden beri hep izliyorum Formula biri. Ama hiç canlı görmemiştim. Bugün ilk defa canlı canlı izleyeceğim Formula biri. İnşallah Verstappen kazanacak. Neyse. Burası da hostelim. Hemen şöyle kısacık göstereyim. Hop. Hop. Burası hostel. Ee, ismi Four Boutique Hostel, sahibi, çalışanları falan süper insanlar. Ee, sekiz manat yani seksen bir T L'ye kalıyorum. Ee, tabii şu anda Haziran iki bin yirmi iki. Sonra baktığınızda fiyatlar belki değişmiş olabilir. Haydi gidelim. Formula bir izleyelim. Hostelimiz bakın. Four Boutique Hostel. Şöyle. Ve şansıma da arkadaşlar hostel benim, e, Formula bir, e, nasıl denir, tribünümün yanında. Benim bundan haberim bile yoktu. Ben rastgele, e, hostel tutmuştum. Rastgele bilet aldım. Yani bilet sadece iyi bir yerden olsun diye aldım. Ama <laughs> direkt hostelimin yanındaymış abi. Hiçbir yere yürümeme falan gerek yok yani. Direkt yüz metrede falan gidebiliyorum. Bu arada biletimin fiyatı da benim Azneft tribününden beş yüz elli euro. Bunu da belirtelim çünkü eminim soracaktır insanlar. Ee, beş yüz elli euro. Bir kere zaten Formula bire gidiyoruz. O yüzden aman dedim, hayatı bir kere geliyoruz, yaşayalım. Yani buna yaşamak denirse. Hadi gidelim. Böyle her yer kapatılmış durumda. Ülkede şu an hiçbir yere gidemiyorsunuz ya şehirde. Çünkü yollar kapalı, oradan gidemiyorsun, buradan gitmen lazım. Yollar çok değişiyor, orayı açıyor, burayı kapatıyorlar. Bayağı problem. Azerbaycan halkı buna pek, nasıl denir o, bu durumdan çok da mutlu değil aslında. Ama yapacak bir şey yok. Formula bir. Şimdi alt geçitten biz de gidiyoruz. Benim tribünüm tam olarak burası arkadaşlar. Azneft tribünü. Böyle denizin tam kenarında pist burası. Şehir pisti diye geçiyor. Monaco pistinden sonra e, ikinci bir, e, şehir pisti burası. Direkt sokakların arasında falan. O yüzden çok daha keyifli, yapay bir pist değil. Yani yapay pist tabii ki de <laughs> şehirde yani. Burası da bizim giriş kapımız. Buradan biletimizi gösterip bilekliğimizi alacağız. Evet, şimdi arkadaşlar girdik içeriye. Böyle bir alan burası. Her tribün için ayrı ayrı alanlar var. Şimdi hepsini gezeceğiz sizinle.
Ya bir Formula bir fanı olarak şunu söyleyebilirim. Burası en keyifli pistlerden birisi bu arada. Çok fazla düzlük var, çok fazla geçilebilir, e, alan var. O yüzden keyifli. Çalışanların bölgesi. Çalışanlar işte hep bu bölümdeler. Dinlenmek için vesaire. Şey çok güzel ama ya şey yani pistin böyle işte ormanın, işte denizin falan kenarında olması çok hoş gerçekten. Her yerde böyle mıntıkası, yani medical point. Böyle sağlık merkezleri var. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa vesaire diye. Burası da Kız Galası tribünü. Kız Kalesi tribünü. Kız Galası. Kız Galası, Kız Kalesi demektir değil mi? Gala, kale, gala, gılı, kale. Kendi kendime ne güzel boş yapıyorum ya. Bu arada ben yeni uyandım arkadaşlar. Uyanıldı. yirmi sekiz dakika falan oldu yani. <laughs> Uyandım, yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım. Tamam dedim, gidebilirim. Su bile içmedim. Böyle gereksiz bilgi verdim size şu an. Devam. Şimdi göstereceğim alanda ana toplanma alanı gibi, topla, hı, eğlenme alanı gibi düşünebilirsiniz. Burada böyle çocuklar için yapılmış bir şey var. Yine çocuklar için yapılmış bir pist var burada. Böyle çocuklar işte burada araba kullanıyorlar. Kullandıkları araba formül arabası değil ama olsun. <laughs> Böyle işte içeri şehri yapmışlar. Minyatürünü, alev kulelerini yapmışlar. Çocuklar eğlensin diye böyle bir şey de var. Yine burada çocuklar için. Ne çocuklar için ya. <laughs> Bizim için bir şey yok kardeşim burada. Yine çocuklar için. Herhalde aileler uğraşmasın çocuklarla diye <laughs> alıp gitsinler buraya diye bir sürü çocuk yeri yapmışlar abi, çok iyi. Burada yarışçılar işte Vettel, Alonso ve diğerleri. Tabii Verstappen, Hamilton saymıyorum yani. Burada işte buraya çıkıp birinci oldum yey huu falan diyebilirsiniz. Burada bana anlamsız gelse de tırmanış yeri var. <laughs> Niye tırmanış ya? Formula birde neden tırmanış yeri var?
O tarafta zaten çok fazla bir şey yoktu yani. Hatta olan alan o kadar yani. O yüzden ben de tribünüme doğru geri dönüyorum şimdi. Bir de bu arkadaşlar paddock diye bir paddock, paddock diye bir e, taraf var. Orası zenginlerimizin bölgesi. E, bileti beş bin dolar sanırım oranın. E, iki günlüğü. Orada böyle ya zenginler ya işte prensler, prensler işte üst düzey insanlar diyeyim var. Influencer'lar da var. Beni çağırmadılar. Ya işte biz o kadarlık influencer değiliz daha. Değilmişiz. Üzmüyor bu bizi. Evet. Adam orada da bir şey yok canım. Orada da var ya. Aynı yemek var, şampanya var. Bir tek bedava ya. Çok da umurumdaydı ya. Ama <laughs> aynı şeyler bizde de var. Şampanya ve ücretsiz yemek yok ama beş bin dolar verip e, sadece start stop bölgesini izlemek istemiyorum. Start stop mu? Start, start finish bölgesini. Yani pit stop'un üstündeymiş. Çok da umurumdaydı. <laughs> Neyse. Biz tribünümüze gidelim abi. Halktanız biz. Hadi. Orada bir şehit ailesi var. Onun ee, nasıl diyeyim, onun için fotoğraf çekiliyor. Çünkü e, buraya dün sıralama turunu duymuştum. İlk daha başlangıç şey diyorlar işte Karabağ'da e, şehit olan ailelere, işte şehitlerin ailelerine sabır dileriz ve işte burada da şu anda aramızda e, gazi ve şehit ailelerinin de olduğunu biliyoruz demişlerdi. E, çünkü onlara bilet verilmiş sanırım. Gazi ve şehit yakınları da şu anda buradalar. Böyle. Gittim bir tane kendime hot dog aldım. Kahvaltı bile yapmadım. <laughs> Hot dog'umuz bu. İçine keşke bir şey koysaydı. Ekmek arası ekmek gibi gözüküyor şu an. beş manat, bu da yani elli T L yapıyor. Hot dog. Çok da sevmem hot dog'u da neyse yapacak bir şey yok. Formula bir'de aç kalıyoruz ya. Tribüne doğru gidiyoruz arkadaşlar artık. Azneft tribünü benim tribünüm. Allah yarışta ya kötü bir doğa, doğa değil, beddua gibi olacak ama şöyle bir yer kaza maza görsek yani üzülmem yani. <laughs> <laughs> Vallahi üzülmem yani. Ne yapayım? Şimdi arkadaşlar e, Azeri tribününe geldim. Tribünde böyle bir yer. Renkli koltuklar. Daha yarış başlamadı bu arada. Saat üçte başlayacak yarış. Yani daha yarım saat var aslında. Şimdi herkes ayağa kalktı çünkü ulusal milli marş okunacak. Ama o anları çekmeyeceğim tabii ki çünkü saygısızlık olmasın diye.
Prisi Bakı şəhər halqasında ən həyəcanlı yarışlardan biri gözləyir bizi və artıq yaşıl işıq yandırıldı.
Evet, şimdi yarış başlıyor arkadaşlar. Ve evet, şimdi ee, formasyon turu atılacak.
The formation lap underway now, and all the cars will do one lap before returning to grid to the grid to start this race.
Ondan sonra da gerçek yarışımız başlayacak.
Charles Leclerc starting on pole position from Sergio Perez, Max Verstappen and Carlos Sainz.
Şimdi sadece öyle bir dolanıyorlar bir turluğuna.
Bir dəfə heç zaman daxil olmalıdır və
Sesleri çok güzel ya. İçinde gibi hissediyorum arabanın.
Coming
Gerçekten çok keyifli ya. Şimdi formasyon turu bitti.
The sixth race around the Baku City circuit, and we've never had anyone win this race twice.
Şimdi yarış başlayacak. Hadi bakalım.
A different winner each time so far.
Acaba burada bir kaza masa görecek miyiz merak ediyorum.
Charles Leclerc on pole has never won. Into the lead.
Şu an Perez birinci.
Leclerc holds on to second from Verstappen.
Herkes bir ara bağırmaya başladı.
In fourth is Carlos Sainz.
Birazdan buradan geçecekler.
Then George Russell in fifth, Pierre Gasly still sixth.
Birazdan. Bekliyoruz. Ya. <laughs> Çok iyi ya.
Complete the first of fifty-one laps round here.
Abi gerçekten küçüklüğümden beri izliyordum.
Sergio Perez with a comfortable lead already.
Çok mutluyum o yüzden şu an burada olduğum için.
A very impressive first lap from him.
Teşekkür ederim kendime.
Perez crosses the line and his advantage is one point three seconds over Charles Leclerc.
Valla buraya da geldik be. Bunu da yaptık. Sırada N B A var. Bir de Lakers maçı kaldı. Ona gireceğiz bir de.
Sergio Perez'lə Leclerc arasında
All the way down to one point Ten. Fastest lap. As long as they finish.
Şu anda Perez birinci, Leclerc ikinci, Verstappen de üçüncü. Sesler çok güzel. Evet. Perez, Leclerc, Verstappen, Sainz, Russell, Gasly, Hamilton,
Max Verstappen keeping the pressure on Charles Leclerc as they approach turn three.
Vettel.
Just half a second between them.
Aynen. Şu an durum böyle.
They are keeping pace with Sergio Perez ahead of them.
Leclerc normalde birinciliği sıralama turunda ama o startta ikinciliğe düştü.
two point six seconds covers the top three right now.
Şu anda Perez birinci. Yürü Perez.
Hal-hazırda biz əlli bir dövrən hər iki Ferrari komandası pilotu yarışı tərk edir.
Yolundayız. Leclerc'in arabasından dumanlar çıkıyor şu an. Ekrandan gösteremiyorum size.
Leclerc.
Ama gelirse buraya Leclerc buraya kadar gelemez. Full duman çıkıyor arabasından şu anda.
The race leader
Ve Leclerc birinci olmuştu. Perez ile Verstappen'in e, pit stopundan sonra Leclerc birinci olmuştu ama şimdi Leclerc yarışçı kaldı.
Leclerc has managed to coast back into the pit lane. So Perez to get that car back, but his race is definitely done.
Ay, çok mutlu oldum şu an niyeyse.
P T onuna daxil oldu.
Gereksiz mutlu oluyorum. Verstappen kazanınca veya Perez kazanınca.
Əlində olan asanlıq var idi.
Hamilton, and Hamilton straight away making use of his fresh rubber, gets down the inside Tsunoda into turn one, makes the move stick, and he is straight back up to fifth place.
Dəyərli beşinci yolda zamanlaşır Tsunodanın otuz
Şu anda durum Verstappen birinci, Perez ikinci. Aynen. George Russell üçüncü. dört kimdi? dört yok. Yani Leclerc evet elendi.
Sergio Perez, meanwhile, going after the fastest lap of the race right now.
dört bilmiyorum şu an kim olduğunu.
He's done the fastest first sector and the fastest second sector.
Ama yani yine Verstappen'in şanlı birinciliğiyle bitireceğiz inşallah bugün de.
And while Verstappen briefly holds that,
Olan D N S, yəni müqaviməti azaltma sistemində dəyişiklik olsun, düzəliş olsun.
Hava o kadar sıcak ki millet kaçtı yani. Bildiğim bak buralar böyle bomboş kaldı. Diğer taraflarda da boş yerler var. Böyle bomboş. Hava şu anda yani otuz otuz iki derece falan ama tabii güneşin altında yanıyoruz.
that's harsh luck for Tsunoda, who was having a, a good drive and a very solid race, looking to hold on.
kırk derece vardır şu an burası. Evet, yarış bitti arkadaşlar, artık son tur şu anda.
Yəni çox güman ki, çox güman ki, deyəndə ki, artıq bir neçə saniyədən sonra dama-dama
Artık o yüzden de herkes kaçıyor. Yeah! Bu Perez'di galiba.
budur. Dama-dama bayraq son.
Aynen, bu Perez'di. Verstappen yendi, birinci oldu.
Verstappen, he wins the twenty twenty-two Azerbaijan Grand Prix.
Yani Verstappen, Perez, Russell, Hamilton, Gasly, Vettel, Alonso, Ricciardo.
It's the twenty-fifth victory of his Formula One career, and it's the perfect day for Red Bull Racing with Sergio Perez coming home.
Ya. Bu da Hamilton. Ya. Çok iyi.
Süperdi abi, gerçekten güzel bir deneyim oldu. Mutlu oldum yani Formula bire geldiğim için, burada bulunduğum için. Sırada Los Angeles var. Yani, tabii buradan sonra gitmiyorum yani. Maç olarak, yani spor olarak Lakers'ın maçına gitmek istiyorum. Bakalım. Bakalım inşallah o da olursa gideceğiz Amerika'ya bir gün gidersem A B D'ye. Ama şunu söyleyeyim. Yani Formula bir sadece bir kere gelinmeli. Yani çok böyle yani ben yani Verstappen fanıyım, seviyorum vesaire ama hani şey değil. Abi her yarışa giderim, her yarışı izlerim. Wow. Olmadım. Çok sevdim ama bir daha gidersem Monaco'da falan giderim. Hani böyle çok farklı pist olursa veya denk gelirsem giderim. Formula bir kovalamam yani. Bir daha gelir miyim bilmiyorum bu arada Formula bire gerçekten yani. Belki Monaco'da falan hani Monaco'da ya Monaco'da gideyim falan diyebilirim ama onun dışında zannetmiyorum gideceğimi. Teşekkür ederim videomu buraya kadar izlediğiniz için. Öpüyorum herkesi. Çok iyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Azerbaycan'dan bir sürü video gelmeye devam edecek efendim. Verstappen be. Yine yendi. Yine kazandı. Yine birinci oldu. O adam doğuştan şey, ne denir ona? Kazanmak için doğmuş herif yani. Hamilton da kazanıyordu ama nasıl koyduk ama Hamilton'ı? Hiç sevmiyorum da Hamilton'ı ben. O yüzden neyse. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.